Evet, yine double'a düşmüş bir arkadaşımız var. Şansın bol olsun Süheyl abi. Senin double'dan çekip çıkaracağım. Sen hiç merak etme abi. Nasıl hazır üzerine geldim. Bayağıdır yemiş senden. Herhalde bize verir yani.
Versin bakalım. Açar mı beş binle sence yüz koluna?
Neyi?
Açar mı? beş bini bitirmeden.
Bence açar yani. Sen de yemiş zaten yiyeceğini.
Bakacağız.
Free de olsa iyi.
Olsa iyi.
Bak. Bu da fena sayılmaz. Hem bonus alacağız hem de double'ı alacağız.
Git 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 ya.
Daha ne güzel.
<laughs>
Ha, en, yani.
Yani.
Bu kitapların normal oyununda bu resimler geldi ama daha fazla veriyordu. Ama bunlarda resim gelince kötü.
Bunlar da
Bir daha mı?
vermez. Onu verdi ya orada.
Neyi, ası mı?
Yok. Onu düşmedi. Ucu çıktı ya kitabı.
He.
Çok zor oldu.
Ha, ucunu gösterince vermiyor.
Vermiyor. <laughs>
Öğrenmiş olduk abi.
Dedim.
Hadi. Fazla uza- uzatma bari.
Ondan sonra
Ama al, neyse, iyi ki vermedi ya. elli T L yüz T L'ydi abi.
olsun da belli değil ki.
Değerli misafirlerimiz, herkese iyi eğlenceler, bol şanslar dileriz.
Onun yüzü de var. ellide olmasa yüze çekeceğiz.
Lucky Ball çekilişimiz tüm hızıyla devam ediyor. Ödülümüz bin T L. Gelin kutumuza devam ediyoruz.
Millet double oynamayın. Double tuzak. <laughs>
Double tuzak ya. Vallahi da.
Vallahi biz üçünden oynadık burada.
Arkadaşımız biletleri iyice karıştırıyor. Bir bilet rica ediyorum.
Ama double öyle bir şey ki. E, herkes biliyor tuzak olduğunu ama double'a da düşünce mecbur kalıp oynuyorsun yani.
Ha bir şey vermedi ki. Üçünde dördünde verseydi oynamazdı.
bin T L ödülün sahibi Nuriye Kaynarca.
Onlar bir şey vermedi.
Sayın Nuriye Kaynarca oyuncu
Mecbur.
Bak jackpot attı da ne attı arkaya?
kartıyla birlikte çekiliş alanına bekliyoruz.
Ne attı?
Misafirimiz için bir dakika bekleme süremiz başlamıştır.
Arka taraf. Majör mü? Ha, bir şey değil. O dağıtılan var ya şerit jackpot. Onun majörü.
Herkes mutlu oldu orada şimdi. Free'yi küçük.
Maşallah.
Sayın Nuriye Kaynarca.
Free'yi küçük verdi de ama bunu da açmıyor daha.
Verir mi şimdi?
Bilmiyorum, belli olmaz.
Misafirimiz salon içerisinde olmadığı için çekilişimize bir başka bilet ile devam ediyoruz. Ödülümüz bin T L.
Verse de bir şey vermeyecek bu.
iki bin lirayı yedi. Bir de bonus, bir de şey bile, free game bile verdi yani.
Daha fazla yedi. Free game, free game'de bir şey vermedi ki.
bin T L ödülün sahibi Fatih Özbey. Sayın Fatih Özbey oyuncu kartıyla birlikte çekiliş alanına bekliyoruz. Misafirimiz için bir dakika bekleme süremiz başlamıştır.
Abi ne kadar yiyecek size bu makine? Ne kadar açtır sizi bu makine?
Maşallah ya. Neyse yenge de öyleydi de yenge Allah'tan toparladı yani.
Allah.
Ona majör atmasaydı var ya o da gitmişti yani.
O da gitmiş.
Fatih Bey'i tebrik ediyoruz. Kendisi salon içerisinde. Bir sonraki çekilişimiz yarım saat sonra. Herkese iyi eğlenceler, bol şanslar dileriz.
Bu ne böyle ya, anlamadım ki.
Makinedir abi. Alır verir.
Sonu güzel olsun bari.
Sonuna bir şey kalmadı.
Allah. Ha?
Onu vermedi, belki onu verdi.
Ö- öyle deme ya. Bu da bunun hepsini yiyecek hali yok herhalde. Hiçbir şey vermeden. Yer mi?
Yani olur, bazen olur. Çok gördük. Hatta beş tane elli T L koyduğuna Bunun yüzü dörtte olmasaydı ben ellisini oynamazdım. O kurtarır o yüzü.
Neyi, yüzü mü?
Ha, yüzün dördü bu. ellide vermesi bunu oynayacağım.
He.
Ha, sigortası var işte bunun orada.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Desene sen de çok sen de çok çekim yapacağız bugün. Sen kalkmazsın. Benim bildiğim Süheyl kalkmaz yani.
Yolumuz uzun.
Mecbur onları, aynen öyle.
Vermedi. Kızı verdi ya. Kızlar uğursuz bu oyunda. Ama bir tane ellilik dört yüz dolar parayı yerle beş yüz dolar açmaz. Ayıp ya. Millet Viva'ya gelmeyin. <laughs>
Olur mu?
Üç lan. Yine üçü geldi.
Bak kaçırdı. Son anda kaçırdı.
Gördün mü?
Neyse anlaşıldı. Dibe doğru gidiyoruz ama yapacak bir şey yok. Çekeceğiz artık bunu. Hepsini yemeden atsaydı iyiydi.
Ne yani? Kızı verdi açmaz.
Kız verince vermiyor mu?
Üç kol hakkımız var. Bir. <laughs>
Lan dört bin liraya hiçbir şey vermeden gitti ya.
Dört bin değildi, yedi bin liraydı.
yedi binden. Ben dört binde yakalandım.
Sen dördüncü yakaladın, yedi bin.
Evet. Şansın bol olsun.
Hadi kolay gelsin sana.
<laughs> Olacak. Bekliyorum ben burada.
Bir bekle.
Double'da yedi bin liramız gitti. Doğru mu abi?
Doğru doğru.
Double'a düşmenin tehlikesi işte. Şimdi ikinci round başladı.
Bunu açar. Bunu açar ya, ellilik ya. Biliyorum.
Atmaz.
Açmadı.
İyi ki atmadı işte. Kurtuldun hiç olmazsa. O kadar iyi de elli ile olur mu abi? Büyük bir şeyler açsın bari.
Normalde açmaz. Bu kadar parayı küçük de açar.
Yüzlüğe mi dönseydin acaba ya?
Hiç titremiyor. Sıkıntı o işte.
Titremiyor. Bonus da hiçbir şey vermedi.
Hiçbir şey vermedi.
İçinde hiçbir şey vermiyor.
Demek ki bunun parasını almışlar.
Di-, dipsiz kuyu. Sen de kötü yakalandın.
Canın sağ ol.
Bunu turboyu alınca güzel veriyordu ya.
Fark etmez ki, ne fark eder? Makine açsa burada da açar, açmasa burada da açmaz ki. Değişen bir şey yok.
Vallahi senin yüzünden millet oyundan soğuyacak ha. Hiçbir şey vermiyor.
Benim mi sizin makinelerden mi?
Makineler veriyor, daha ne versin ya.
Ne vermiş ki?
Vallahi veriyor makineler. Öyle demesi.
O yine kız.
Bizim makine bayağı veriyor.
Ha.
Sirkülasyonu fazla.
Ha. <laughs> Belli zaten, millet görür.
Belli tabii veriyor.
Tabii vereceksin, ne vereceksin ben de.
Veriyor sen de geliyorsun buraya.
<laughs>
Ha şimdi oldu.
O da olur. Yemek vermediniz mi bu kadar aç mı makineler?
Vallahi verdik yani. Arpasını da verdik, yemeğini verdik, her şeyi yaptık ya.
<laughs>
Beşini bir araya getiremeyen sensin yani. Alt üstü beş tane yonca yani.
Vermez, kız var vermez.
Hı, dördü gösterdi ya, beşinci gelir şimdi.
Dördü gösterse gelmez, üçü gösterse gelir.
Ha, üçü gösterse gelir. Aa, böyle bir şey olamaz.
Aa,
Ekrana bak.
ekrana bak. Millet ekrana bakıyor.
Değil mi? En az on bin vardı herhalde.
Daha, daha fazla var.
Rahat. Double'la.
Onu vermez, bunu verir.
Bir el sonra ya.
<laughs> Onu vermez, bunu verir.
Tüh. Ulan ne kaçtı ya.
Normal.
Ne kaçtı vallahi.
O tutan İki tane sayarak ya. elli elli.
O zaten bin lirayı da utanma pazarı attı sana zaten.
Ha, onu teselli olsun attı.
He, teselli.
Paramız olsun oynamaya. Gördün mü? Ne kadar yedi?
Vallahi şeye üzüldüm Süheyl.
beş bin, on iki bin T L para yedi verdiğine.
Lan bir önceki el verse işte verseyle olmuyor işte.
Verse pat pat. Verse olur.
Verseyle olmuyor işte. Ekran mu ekran muhteşemdi ya.
Patlardı. Çok güzel. Gel dört yüz dolar.
Şansın bol olsun Süheyl.
Sağ ol canım. Sağ ol.
Umarım çok büyüğü yakalarsın da kurtarırsın.
Yakalayacağım da haber veririm sana o yüzlükle.
Tamam, buralardayız biz. Tamam. Yakala da öyle geleyim ben.
Tamam.